Musibetlere sebep olan bazı olaylar ve çaresi. Doğu Türkistan'da kan ve gözyaşı, Afganistan hakeza toprağı taşı, Afrika'nın kalmadı ekmeği aşı, Yemen'de aç susuz mümin kardeşi. Unutmayın Bosna'da yapılanları, halkına uygulanan katliamları, Irak'ta kıyılan nice canları, Rus zulmünde akan Çeçen kanları. Mescid-i Aksa'da zulüm sürüyor. Suriye bölünüp Libya sönüyor. Budistler mümini canlı gömüyor. Bize sabır düştü, Allah görüyor. Denizlerde, çöllerde ölenin ahı, çaresiz olanların feryadı vahı, zalim, gafil zannetmesin Allah'ı, mazlumların duası indirir şahı. Bir illet ki sardı bütün dünyayı, ne Avrupa bıraktı ne de Asya'yı. Çin'i, Japon'u, Hindi, Amerika'yı, İngiltere, Almanya ve Fransa'yı, İtalya, İspanya, bir de Rusya'yı. Bizde de bu illet kısmen dolaştı. Gencimiz, ihtiyarımız bu işe şaştı. Bazılarımız faize kötü bulaştı. İsraf ve zulümde haddi de aştı. Görüyorsun dünyanın tadı tuzu yok. Gülenleri az olur, ağlayanı çok. Fakiri hep açtır, zengin olmaz tok. Dönelim Mevlamıza, başka çare yok. Ya Rabbi imdad eyle sen milletimize. Ya Rabbi imdad eyle sen ülkemize. Rahmetinle şifa ver milletimize. Karanlığı kaldır, çıkar gündüze. Topyekün sarılalım biz dinimize. Öyleyse hep birlikte tevbe edelim. Yanlışları terk edip Hakk'a dönelim. Başka çaremiz de yok, böyle bilelim. Ölürsek de inşallah mümin ölelim. Şu kaleme aldıklarım kanaatimdir. Sürçülisan olduysa hata benimdir. Çünkü İslam aleminde yara derindir. Ya Rabbi kullarını tekrar sevindir. Allah'a emanet olunuz değerli kardeşlerim.